Tekirdağ'ı kim yönetsin? Trakya Türk TV muhabirleri sokağın nabzını tutuyor. 31 Mart 2024'te yapılacak yerel seçim öncesi Trakya Türk TV muhabirleri sokaktaki vatandaşa sordu. Tekirdağ'ı kim yönetsin? Yerel seçim sonrası belediye başkanlığı koltuğunda kimi görmek istiyorsunuz? Belediye başkanı size göre nasıl olmalı? Seçim gününe kadar bu ve buna benzer sorularla halkın nabzını tutacağız. İşte sorular, işte cevaplar. Önümüzdeki yerel seçimlerde Tekirdağ'da kimi görmek istersiniz? Kim yönetmeli sizce?
Tekirdağ'da Süleyman Paşa gene AK Parti isterim yani. Güzel çalışıyor çünkü. Çalışıyorlar.
Büyükşehir'de?
Büyükşehir pek bilgim yok şimdi, onun için bir şey söyleyemem.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Tekirdağ'da kimi görmek istersiniz?
Hiçbir fikrim yok şu an.
Hiç adaylar hakkında bilginiz yok mu?
Maalesef.
Parti olarak?
Parti olarak da yok ya. Parti olarak pek bakmıyorum.
Başkan olarak kimi düşünüyoruz? Cüneyt Yüksel'i düşünüyoruz ama aldılar.
Büyükşehir'de peki?
Büyükşehir'de de bakacağız bakalım. Ona daha karar vermedik.
Kimi görmek isteriz? Vallahi bilmiyorum ki.
Şu anki durumdan memnun musunuz?
Vallahi memnun değiliz ama gelecek olan da zaten iyi bir şey yapacağını zannetmiyorum.
Aklınızda hiçbir fikir yok mu bu konu hakkında?
Yok maalesef. Şu an hiç onu düşünmedim yani, aklımdan geçmedi. Gerçi isteriz iyi birisi gelsin, Tekirdağ güzelleştirsin, iyi şeyler yapsın isteriz ama maalesef.
Yerel seçimlerdeki yani bu Kadir Albayrak ya Cüneyt Yüksel'in neyse, ben Kadir Albayrak'ı tercih ediyorum.
Peki Süleymanpaşa'da?
Şu an onda bir fikrim yok. Yani kimin şu anda aday olduğunu bilmiyorum.
Yerel seçimlerde. Tabii ki Cüneyt Bey.
Peki Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de onda isim veremeyeceğim ya. Yeterli birini şu an göremiyorum ben.
Adayları tanımıyoruz ki. Kim aday?
Vallahi daha karar vermedik.
Memnun musunuz bu durumdan? Şu anki işleyişten.
Şu an değil.
Tekirdağ'da kimi görmek istersiniz? Kim yönetmeli sizce önümüzdeki yerel seçimlerde?
Gene eski başkanın yönetmesini isteriz. Bilemem.
Vallahi kimi görmek isteriz? CHP'yi görmek isteriz. CHP'yi görmek isteriz.
Vallahi şimdi ben diyemeyeceğim.
Kimi göreceğiz? Belediye başkanı olarak mı?
Süleymanpaşa Belediye Başkanı.
Kadir Albayrak'ı göreceğiz.
Süleymanpaşa'da kimi görmek istersiniz?
Ya oranın belli değil de adayları.
Hiç be güzelim, ben bilemem ki şimdi kim, ne diyeyim şimdi.
Süleymanpaşa'da diyelim. Mesela Hüseyin Uzunlar var şu an AK Parti. CHP var, İyi Parti var.
Ya şimdi bizim partimiz şey yani, memnunuz partimizden yani iyi.
Teşekkür ederim.
AK Partili birisini görmek isteriz.
Siz efendim?
Yani AK Parti'nin adayı kim bilmiyoruz ki şu anda.
Şu an belli değil ama Hüseyin Uzunlar'ın adı geçiyor.
Belli değil.
Önceden Cüneyt Yüksel vardı. Onu isteyenler de var AK Parti'den.
Cüneyt iyiydi ama AK Parti ile geçinemedi herhalde. Yönetimle, üst yönetimle. Fark etmez, birisini hangisini korurlarsa destekleriz yani. Bizim partimiz.
Peki Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de de aynı şekilde.
Yok, ben konuşmak istemiyorum.